Arkadaşlar herkese merhaba. Karavanın yanına geldim. Bugün artık yatağımızın profilini yapıyor Ümit abi. Yalnız bu konuyla ilgili size bir detay vermem gerekiyor. O da nedir? E, genelde yatakların karkasını tahtadan yapıyorlar. E, bu da zamanla sıcak veya herhangi bir etkileşime girdiği zaman yatarken ses çıkartabiliyor. Yatağınızın altından ses gelebiliyor. O yüzden sizlere önerim yatağınızı profilden yirmiye kırk iki profil, bir tane de yirmiye otuz profilden yapabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz yatağımın karkası. Hem daha sağlam oluyor hem e, yüksek kilolarda da taşıyabilir. Herhangi bir ses de çıkarmayabilir. Bunu birazdan e, arabanın iç mobilyasındaki renklerine göre boyayacağız. Ve bunu arkada yüz yirmiye yüz seksen beş ölçülerinde yatağın e, karkası olarak yerleştireceğiz. Tabii bu yatağı enlemesine de iki kişi yatabiliyorken biz e, şöyle bir şey daha düşündük. Koridorda bir boşluğumuz vardı. Bu koridora da yatağı bu şekilde iki kişinin de rahatlıkla yatabilmesi için aynı zamanda da bize bir masa görevi de görebilecek. Biraz da yatağımızı dikine büyütebilmemiz açısından bir çekmece yaptık. Şu gördüğünüz kısım, açıyorum şu an. Bu gördüğünüz kısmı çekiyorum. Bu arabanın koridoruna doğru açılıyor. Dolayısıyla buraya da bir yetişkin böyle yatmak yerine böyle de yatmak isteyebilir. Aynı zamanda sadece boyunu uzatmakla kalmıyoruz. Bize şöyle bir avantajı var. Bunu da mutfağa doğru açıldığı için bunu da mutfak tezgahı olarak, ekstra bir masa olarak kullanabiliyoruz. O yüzden sizlere önerim arkadaşlar, yatağınızı mutlaka alüminyum profilden, paslanmaz profilden yirmiye otuz ve yirmiye kırk e, adetleri ölçülerinde alıp üç profilden kesip kaynatabilirsiniz. Bu çok önemli bir detay. Lütfen bunu atlamayın. E, şimdilik bu kadar. Şimdi boya yapıldıktan sonra ve uygulandıktan sonra da yine sizlere gösteriyor olacağım. Boyaya başladı Ümit abi. Dediğim gibi mobilya renklerinde boyuyoruz. Bütünlük sağlasın diye. Gerçekten yatak böyle çok sağlam olacak. Değil mi abi?
Evet evet çok sağlam olacak.
O tahta karkastan yapınca gerçekten sesler çıkıyormuş. Yatarken, yatağa inip çıkarken. Bunu iyi düşündün abi gerçekten ya. Kaç kat atacağız abi boyayı?
Beş kat.
Beş kat. İşte profesyonel işçilik bunu gerektirir.
Ercan abimiz orada yine çaya çöktü. Ümit abi suyundan da içmeye başladı bu arkadaş.
Harbi mi?
Evet. Arıtma diye dolduralım, eve götür istersen Ercan abi.
Olur olur. Sıra bir damacana kap gel.
<laughs> Nasıl güzel renk seçmişim ya. Nasıl güzel renk seçmişim ya. Arkadaşlar Ümit abi kendine yapacağı Nova aracı var bir tane, alacak inşallah, onu yapacak. O aracının mobilya renklerini bu renkten yapacakmış. İşte benden feyz aldı. Yine bir işletmeye bir katma değerimiz oldu arkadaşlar.
Ben gülüyorum şu an ama.
Evet, gülüyorsun. Çok beğendiğini söyler misin lütfen? Burada milyonlarca kişiye hitap ediyorum. Kolay değil. YouTube'da yüzlerce insanı yönetiyorum. Yemin ediyorum tam bir baş belası oldum Ümit abiye ya. Ümit abi bunları arabanın karkasına kaçlık vidalarla sabitleyeceksin? Kaç? Sekizlik. Vid- akıllı vida diye mi geçiyor?
Yok, sorun değil.
Somonlu vida. Sekizlik. Dört bir taraftan, dört bir taraftan mı yapacağız? Toplam sekiz tane yani.
Ben de.
Hiçbir şekilde oynama vesaire olmaz herhalde o vidalar.
İstediğin gibi çalış.
Nasıl?
Kesinlikle diyorum. İstediğin gibi çalış diyorum.
Karavan bittikten sonra da bu tarzda aracın tavan sepetinde yine bu profillerden kullanarak bir oturma alanı yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bahtiyar, izliyorsan bunu, bu malzemeden aracın tavanını da yapacağız güzel kardeşim. Onun için de Bursa'ya geleceğim biliyorsun. Yatağın geleceği yer burası arkadaşlar. Şu e, aracın kaburgalarına sekizlik vidalarla dört buraya, dört de buraya olacak şekilde e, sabitlenecek. Biraz önce görmüş olduğunuz profil. E, Ümit abi su, e, su tankını da koymuş. Bu yüz seksen beş litre e, dalga kıranlı bir e, su tankı arkadaşlar.
Bunu e, araç altına koymuyorum. Araç altına koyduğumuzda soğuk havalarda donma yapabilir. Bununla ilgili de ayrı bir içerik zaten üretiyor olacağım detaylı bir şekilde. Bunu yatağın altına bu şekilde dik olarak koyuyoruz. Burası da zaten saklama alanı olarak, bagaj olarak bize gayet e, geniş bir alan sağlamış olacak. Bunu da göstermek istedim. Arkadaşlar tekrardan selam. Bugünün sonuna geldim. E, bu içerik biraz kısa bir içerik oldu ama yatağın karkası ile ilgili çok önemli bir bilgiyi sizlerle paylaşmış oldum. Şimdi ise benden önce biten bir araç vardı, Kemal abinin aracı. Onun eksik bütün yönlerini bitirdik. Şimdi Mert Oto'dan Fatih kardeşimin yanına Bostancı'ya aracın muayene öncesi bakımını yaptırmak için götürüyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.